Adı ne?
Eren.
Kesişme İyi Ki Varsın Eren, Aslan Hürkuş Kayıp Elmas ve Kaptan Pengu ve Arkadaşları 2. Türkiye genelinde en çok izlenen ilk 3 film TRT ortak yapımları oldu. Rekor kıran TRT ortak yapımlarına bir yenisi daha ekleniyor. Dördüncü ortak yapım olan Malazgirt 1071 filmi seyirciyle buluşmaya hazır. Anadolu'yu Türk vatanı yapan Malazgirt Meydan Muharebesi'ni ilk kez anlatan film 11 Şubat'ta vizyona girecek. Böylece TRT ortak yapımı 4 film ilk kez aynı anda beyaz perdede olacak.
Sefer bizim! Zafer Allah'ındır!
TRT1'in sevilen dizisi Diriliş Ertuğrul'da Turgut Alp olarak tanınan Cengiz Coşkun, filmde Sultan Alparslan'ı canlandırıyor. Ünlü oyuncular Haluk Piyes, Caner Kurtaran ve Vildan Atasever de başrolleri paylaşıyor.
İmparatorluğumuz için büyük bir tehdit ve her geçen gün daha da güçleniyor.
İddialı yapımda Müslümanları Selçuklu bayrağı altında birleştirmek isteyen Sultan Alparslan'la Türkleri durdurmak isteyen Romen Diyojen'in mücadelesi anlatılıyor. İki ordunun Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya gelmesiyle Türklerin Anadolu'daki 1000 yıllık serüveni de başlıyor. Türkiye'de alışılagelmiş savaş filmi algısını değiştirmeyi hedefleyen film sinema severleri bekliyor.
1000 yılın savaşına hazır mısınız?